İşimin başlangıcını hayırlı, sonucunu kutlu eyle. Her kapalı kapıyı ilminden gelen lütufla aç. Her düğümü sabrınla çözüme ulaştır. Başlattığın işi tamamlayan sensin. Ben ise sadece niyetiyle kapında duran bir kulum. Ya Mübdi isminin nuruyla yolumu aydınlat. Ya Mü'id isminin sırrıyla yıkılanları yeniden ayağa kaldır. Elbette Ya Mübdi ismi Allah'ın her şeyi yoktan var eden, başlatan anlamına gelir. Yeni başlangıçlar, hayırlı kapıların açılması, bir şeyin ilk adımının atılması ve güzel sonuçların temeli için bu isimle dua etmek çok uygundur. Sevgili dostlar, birkaç dua örneği daha vermek istiyorum. Hayırlı eş için, iş isteyen, sınavda başarılı olmak isteyenlerle ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Yalnız bu dualarımızı etmeden önce gününü saatini ayarlayacağız. Gece özellikle teheccüd vakitleri daha uygundur. Ama siz Perşembe günü güneş doğarken yapabilirsiniz. Kilidi açacak anahtar 56'dır. Bunu unutmayalım. Ne yapıyoruz? Güzel bir abdest aldık. Estağfurullah ile başladık. Arkasından salavat-ı şerife getirdik. Bismillahirrahmanirrahim ile arş-ı alanın kapısını açıyoruz. Oradaki görevli melekler salavatla geldiğimiz için bizim Peygamber Efendimizin ümmeti olduğunu biliyorlar. Ne için geldiğimizi sorduklarında diyoruz ki biz El-Mübdi kapısına geldik. Yani her şeyi yoktan var eden bir kapıya geldik. Yeni başlangıçlar istiyoruz. Hayırlı kapıların açılmasını istiyoruz. Bir şeyin ilk adımının atılması, güzel sonuçlar almak istiyoruz diye geldik buraya, tamam mı? Biz ne yapıyoruz şimdi? Ya Mübdi 56 kere bu ismi zikrettikten sonra zaten o manevi kapı size açılır. Arkasından hayırlı bir eş isteyen, ey her başlangıcın sahibi, hayatımda yeni bir sayfa açmak, huzurlu ve imanlı bir eşle yuva kurmak istiyorum. Kalbimi hayra yönelt, beni hayırlı olanla karşılaştır. Hayırlı bir evliliği benim için mukadder kıl diyebilirsin. Özellikle iş isteyenler, Ya Mübdi, rızık kapılarını dilediğine açan sensin. Helalinden bereketli bir iş sahibi olmayı nasip et. Başlangıcı rahmet, devamı huzurlu bir iş ver bana diyebilirsin. Sınavdan başarılı çıkmak isteyenler, Ya Mübdi, zihnimi açıklığa, kalbimi sükunete erdir. Emek verdiğim bu sınavdan güzel bir başlangıçla çıkmak istiyorum. Bana başarıyı ve sabrı ihsan et diyebilirsin. Akrabalarıyla arası düzelsin isteyen için, Ya Mübdi, kırılan gönülleri onaran, dargınlıkları barışla başlatan sensin. Akrabalarımla aramda sevgi ve anlayışın filizlenmesini nasip et. Kalplerimize merhamet ver diyebilirsin.